Arkadaşlar öncelikle merhaba. Bu konumuzda kredi notu nedir? Daha sonrasında kredi notunu ölçen e, findeks Kredi Kayıt Bürosu K K B oluyor. E, daha sonrasında kredi notu belirlenirken findeks, yani kredi notumuzu belirlerken, belirlerken hangi e, şeyleri göz önünde bulundurur? Bunlardan bahsedeceğiz. Daha sonrasında kredi notumuzu nasıl yükseltebiliriz? Bundan en son olarak da kredi puan ortalamasından bahsedeceğiz. Öncelikle kredi notu ya da kredi puanı da e, dediğimiz e, bundan bahsedelim. Kredi notu bir bireyin geçmiş finansal değerleri göz önüne alınarak e, findeks tarafından oluşturulup bankalara e, rapor olarak sunulan e, sayısal bir raporlama sistemidir. Burada kredi notu bir bireyin bankalarla olan her türlü işlemleri için, gerek kredi olsun, gerek kredi kartı olsun, bunların başvuruları gibi, bunların hepsinde e, büyük rol oynamaktadır kredi notu. Bu yüzden gerçekten e, kişiler için çok önemli bir e, nottur bu. Bir kişi misal kredi kartı kullanacak ya da yeni bir kredi çekecek ve herhangi bir bankaya başvuruda bulundu. Bankaya başvuru bulunduktan sonra banka tarafından K K B'den, yani Findeks'ten kişiye ait, tüketiciye ait bir kredi notu sorgulaması yapılır. Eğer ki kredi notu sorgulaması burada düşükse banka tarafından kişiden kişinin istemiş olduğu kredi veya kredi kartı fark etmez, cevabı ret olarak onaylanmaz. O yüzden çok önemli bir kredi notu, gerçekten önem taşıyan bir şeydir. Peki kredi notumuz neye göre belirlenir? Yani findeks kredi notumuzu belirlerken neye göre belirler? Öncelikle ve en önemlisi olan e, kullanmış olduğumuz kredi ve kredi kartları ve bunların ya, ödeme alışkanlıkları. Bunlar bu özellikle büyük rol oynamaktadır. E, kişi kullanmış olduğu krediyi her geciktirmesinde bu kredi puanının düşmesine neden olmaktadır. Bu kredi kartında da aynı. Ee, kredi kartında mesela diyelim ki beş yüz milyonluk bir ödemesi var. Bunun asgarisi de diyelim ki iki yüz elli milyon. <clears throat> Bu iki yüz elli milyon yatırmadığı zaman kredi kartına bu direkt kredi notunun düşmesine sebep olmaktadır. Kredi kartında asgari ödemesi yeterlidir. Fakat kredide bir kuruş daha eksik olsa bu komple yatırılmamış sayılır ve ona göre düşülür. Yani diyelim ki üç yüz altmış altı T L bir kredi ödemeniz var. Gittiniz üç yüz altmış beş nokta doksan dokuz kuruş yatırdınız. Bir kuruş eksik. Burada, e, banka tarafından kredi hiç ödenmemiş gibi gözüküyor. Ona göre kredi puanı düşüyor. Ve bu sizin, e, yüzde otuz kredi puanınızın yüzde otuz oranını etkilemektedir. İkincisi mevcut bir bankadaki hesap ve borç durumunuz. Yani bu nedir? Mesela bir bankadan kredi kullandınız. E, kapatırken bir gecikme veya bunun gibi herhangi bir problem çıktı. Bu da sizin, e, bir bankadaki hesap ve borç durumunuzu gösterir. Bu da tabii ki, e, kredi ve kredi kartları ile ilgili, e, yüzde otuz kadar olmasa da büyük bir etkendir. Üçüncüsü kredi talepleri. Bu da yüzde yirmi oranında etkilemektedir. Kredi talepleri derken nedir bu? Mesela kredi talepleri, öncelikle şundan şunu söyleyelim. Bir bankaya başvurdunuz kredi için ve red cevabı aldınız. Gittiniz başka bir bankaya başvurdunuz, ondan da red cevabı aldınız. Bunlar her başvuru yapmış olduğunuz her başvuru ve bunun başvuru sonucu olarak da red cevabı sizleri olumsuz etkilemektedir ve bu kredi notunuzu düşürmektedir. O yüzden, e, kredi notunuzu öğrenip ve iyice araştırıp buna göre bankalara kredi başvurusunda bulunmanız lazım. Sizin her yapmış olduğunuz başvuru sizi kredi notunuzu düşürmenize sebep olmaktadır. Son olarak da yüzde on beş etkileyen kredi kullanım yoğunluğu. Ne kadar çok kredi kullanırsanız ve ödemelerinizi de zamanında yaparsanız o kadar, e, iyidir. Ve bunların, e, eksi yönlerinden haricinde artı yönleri de sizin kredi notunuzun yükselmesine de sebep olmaktadır. Sıra geldi. Kredi notumuzu nasıl yükseltebiliriz? Şimdi burada iki ş-, e, seçeneğimiz var. Yükselmeden ziyade. Şimdi öncelikle kredi notumuz neden düştü? Onu bir şey yapalım. Misal kredi notumuz herhangi bir nedenden ötürü. Yani bu nedir? Ödeme sıkıntısı olur, bankalara olan borçlar olur. Bu düşük olan kredi notumuzu nasıl yükseltebiliriz? E, ikinci olarak da kredi notumuz halihazırda hiç olmayan. Yani bir ev hanımı olur, hiç çalışmamış bir ev hanımı olur. Bunun kredi notu, e, veya öğrenci olup yeni işe başlamış olan bir kişinin kredi notu nasıl yükselebilir? Bunlardan bahsedelim. Öncelikle şundan birinci şıkkımızdan başlayalım. Kredi notu herhangi bir nedenden ötürü ödeme sıkıntısından veya bankalı olan herhangi bir borçtan dolayı düşük olan da kredi notu. Burada öncelikle <clears throat> e, ödeme sıkıntısı çekebiliriz ama e, Takibe düşmedikten sonra kredi notumuz yapmış olduğumuz kredi kartı harcamaları olsun, e, kredilerimiz zamanında ödeme olsun. Bu zaman zaman zamanla e, kredi notumuzun yükselmesine sebep olur. Ancak eğer ki takibe düştük, avukatlık olduk, kırmızı kalem yedik, bunun gibi durumlarda ise e, sicilinizin düzelmesi için beş sene gerekmektedir arkadaşlar. beş sene. beş sene dolmadan kredi notunuzun herhangi bir şekilde artma gibi bir imkanı bulunmamaktadır. Bu yüzden kredi kartımıza asgarisini de olsa, yani en az asgarisini yatıralım. Asgarisini yatırdıktan sonra herhangi bir problem yok. Ancak asgarisinden düşük yatırırsak işte o zaman kredi notumuzun bizim düşmemize sebep olmaktadır. Ee, ikinci olarak kredi notu halihazırda hiç olmayanlara. Hiç olmayan derken aslında hiç olmayan diye bir şey yoktur. Şimdi misal şeyden bahsedelim. Bir ev hanımından bahsedelim veyahut öğrenciden bahsedelim. Öğrenciden bahsedelim. Yeni işe başlamış. Bir öğrenci kredi notu sonuç olarak herhangi bir finansal işlemi, herhangi bir bankayla herhangi bir her türlü hiç yani herhangi bir çalışması olmadığından dolayı kredi notu düşüktür. Peki bunu nasıl yükseltecek? Öncelikle e, bankalarda da bu devamlı söylenmektedir. E, kredi notunuzu yükseltmek için öncelikle bir kredi kartı başvurusunda bulunabilirsiniz. Kabul olabilir, olmayabilir. E, sonuç olarak çalışmaya başladığınız zaman e, çalışmış olduğunuz maaşınızı da sonuçta bankadan alacağınız için burada banka sizinle çalıştığı için size bir kredi kartı zaten verir. Bu kredi kartınızı da e, kullanarak devamlı e, ödemelerinde de herhangi bir problem olmadan, e, sıkıntı çıkarmadan, ödemelerinizde problem olmadan yaparsanız kredi notunuz yavaş yavaş yükselir. Ancak maaşınızı bankadan alıyorsunuz ve herhangi bir işlem yapmıyorsunuz. Sadece bankadan maaşınızı alıyorsunuz. Kredi kartı kullanmıyorsunuz veya bankalarla ilgili herhangi bir finansal işlemlerde, işlemlerde bulunmuyorsunuz. O zaman kredi notunuzun yükselmesinde e, yükselmesinde yükselmesi gibi bir durum olmayacaktır. Evet arkadaşlar, kredi notumuzu nasıl yükseltebiliriz bundan da bahsettik. Şimdi ise risk oranlarından bahsedelim. Öncelikle sıfır ile yedi yüz doksan dokuz zaten kredi risk raporunda sıfırdan başlayarak en fazla bin dokuz yüze kadar oluşturmaktadır. sıfır ile sekiz yüz yedi yüz doksan dokuz arası en riskli. Bu bölgede olanlara e, kredi çıkarmada E, olumsuz diye nitelendirelim, imkansız diye, diye de söyleyebiliriz. Çünkü bu alanda olan kişilerin kredi veya kredi kartı başvuruları direkt red olacaktır. sekiz yüz ile bin iki yüz doksan dokuz burada e, risk vardır ama bu bankaların kendi inisiyatiflerine göre, öyle söyleyelim. Kendi inisiyatiflerine göre e, kişiye kredi veya kredi kartı kullanma kullandırmaları sağlanmaktadır. Az riskli de aynı durum söz konusudur. İyi ve çok iyi de ise kredi kartı olsun, kredi olsun kullanımı hem kredi kullanırken hem e, kredi onayı hemen gerçekleşir. Ayrıca bankaların yeni düzenlemiş olduğu kredi notu yüksek olanlara e, faizleri daha azdır. Evet arkadaşlar, konumuz burada bitmiştir. E, herhangi bir sorunuz olursa yorumlarınızı bekliyorum.